Mekke'de insanların, müşriklerin tapındıkları putların genelde isimleri hep dişi isimleridir. Necm suresinde buna atıfta bulunur Rabbimiz. اَفَرَأَيْتُمُ اللَّاتَ وَالْعُزَّ وَمَنَاةَ الثَّالِثَةَ الْاُخْرَى اَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ الْاُنْثَى. Düşündünüz mü hiç Lat'ı, Menat'ı, üçüncüsü olarak diğer Uzza'yı? Şimdi erkekler size de kızlar Allah'a mı ait? Diye müşriklerin tapındığı bu dişi varlıkların ya da tapındığı aslında taş, tunç, bronz neyse bunların isimlerini dişi isimler olarak belirlemelerini Allah bu şekilde ifade ediyor. Yani aslında bu tanrılar bizi Allah'a ulaştırır, Allah'la bizim aramızda iletişim kurarlar anlamda bunu söylüyorlar. Kadınlara aracılık yapmaya çalışıyorlar. Allah da bunu beğenmiyor ve reddediyor. Melekleri Allah'ın kızları olarak ifade ediyor. Safa Merve tepelerine koydukları tanrılardan birisi Naile'dir, dişi puttur. Evet, hep dişi putlar, isimleri dişi olarak değerlendirilmiştir. Niye? Çok değer verdiklerinden mi? Bakın tarihsel anlamda bir tespit yapmadan günümüze gelemiyoruz. Tarihsel anlamdaki bu tespiti lütfen dikkat edin. Dişilere çok mu değer veriyorlar? Bütün siyer kaynaklarında okursunuz değil mi? Mekke cahiliyesinde kadınların değerinin ne olduğu konusunda. Adı bile yok değil mi kadının? Adı bile yok. Evet. Kız çocuklarının diri diri gömüldüğü bir dönem, bir ortam. Kadınların mirastan, bütün haklardan yoksun bırakıldığı bir dönem. Ama tapındıkları ilahların adlarının hepsi kadın. Hepsi dişi. Ne hatırlatıyor bize? Başta bir şey söyledim ya. Kadınlık değil aslında. Bütün mesele tanrılaştırılan dişiliklerdir. Aynen günümüzdeki gibi. Ya aynen günümüzdeki gibi çok büyük iddia olmadı diyebilirsiniz. Aynen günümüzdeki gibi, evet öyledir. Bakın kadın değersizdir ama dişilik son derece değerlidir günümüzde de. İlahlaştırılan bir varlıktır, bir objedir dişilik. Dikkat edin çevrenize. Bütün billboardlarda kadınların reklamından geçilmiyor. Bir nesnenin, bir civatanın, bir çivinin reklamında bile dişi nesnesi niye kullanılır? Çok değer verdiklerinden mi? Yani kıyafete demiyorum zaten. Kıyafet de değil. Bütün piyasadaki malların tümüyle alakalı hep kadınlar ön plandadır. Hatta zaman zaman Müslümanlar da bu noktada alet oluyorlar. Yani bir işi yapacak erkeklerin nesli tükenmişçesine hep kadınlar ön plandadır. Aslında kadın değildir. Dişilik ön plandadır.
Değer verildiğinden dolayı mı? Kadına değil ama dişiliğe değer veriliyor. Bakın kadına değer verildiği ne zaman anlarız biliyor musunuz? Dişiliğe bu kadar değer veren bu toplumun fertleri, kadın hakları diye bağıran çağıran Müslümanlar da dahil, diğerler de dahil. Kadın hakları diye bağıran çağıran bu insanların değer dedikleri, hak hukuk dedikleri, o varlıkların hakları dedikleri kimseler kendi kadınları olduğu zaman hep solda sıfır kalıyor. Niye? Yani yabancı kadınlar olduğu zaman, dişiler olduğu zaman evet kadın hakları. Ama kendi kadınlarına, kendi evlerindeki anne kadınlarına, kendi evlerinde kız olan kadınlarına, kendi evlerinde eşleri olan kadınlarına neden aynı hukuklar tanınmıyor? Mesele demek ki kadınlık değil, dişiliktir. Dişilik ilahlaştırılıyor. Dişilik hep ön plana çıkarılıyor. Ve Müslümanlar da buna alet oluyor. Sanki hiçbir hak hukuk yokmuşçasına kadın hakları edebiyatını yapmaya da alet oluyorlar tabii ki. Birçok iş kolunda da hep kadınlar ön plana çıkarılır. Bu bir vebaldir tabii ki. Dişiliği değerlendirmek ayrı şeydir. Dişiye alabildiğine tanrıça şeklinde değer vermek ayrı şeydir elbette. Onun için insanlar bütün işlerini kadın merkezli yaparlar anlamına bunu okuyabiliriz. İn yed'ûne illa inâtha. Bütün işlerinin odak noktasında kadın var. Her iş kadın eksenli. Her iş kadın merkezli. Dün öyle, bugün de böyle. Yanlış söyledim, dişi merkezli yani. Onun için insanlar bu zihniyet evriminden, bu zihniyet dönüşümünden, yozlaşmasından kendilerini kurtarmadıkça Allah'a hakkıyla kul olamazlar. Bu ne biçim bir kulluğu engeller? Yani Allah'a giden kulluk yolunu niye engellesin? Evet engeller. Bu bir vakadır tabii ki. Dişilik objesini, dişilik hususunu dikkate almadığımız takdirde Allah'ın hakkıyla kulluk yapma imkanımız da olmayacaktır. Çünkü nereye gözünüzü atarsanız atın hep bu tip engellerle karşılaştığınızı göreceksiniz. İn yed'ûne illa min dûnihi illa inâfe. Ancak dişiliklere, tanrıçalara yalvarır, boyun eğerler. Ancak merit şeytana, inatçı şeytana boyun eğerler.